Bu Bünyan Köprüsü dedim. Gerçek olarak fotoğrafı şu köprü işte yapacağımız köprü. Ortada bir tane orta ayak var ve iki başta da kenar ayak var. Yani iki açıklık. Basit bir karayolu köprüsü. Bakın şu bir kenar ayak yapısı. Biraz önce anlattık, gösterdik. Şu orta ayak. Orta ayak kolonları dairesel. Başlık kirişimiz var. Basit mesnetli. Bakın arada boşluk var. Genleşme derzi. Basit mesnetli olduğunu anlıyorum. Bu ankastre değil. Bugün anlattık. Böyle prefabrik, ön gerilmeli, betonarme bir köprü projesi yapacağız. Sıklıkla uygulanan karayollarında gördüğümüz bir köprü arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi benim projeyi yapmam için bana ne lazım? Tabii mimari proje yok köprülerde. Bir en kesit, bir boy kesit, bir de plan lazım. En kesiti inceleyecek olursam köprü en kesiti iki tabliyeden oluşuyor. Gidiş ve geliş yönleri birbirinden ayrılmış. Gidiş ve geliş yönleri birbirinden ayrılmış. Prefabrik I kesitli kirişler kullanılmış. Kirişlerin aralıkları 130 santim. Burada her ne kadar 130 santim olarak bu aralıklar verilmiş olsa da ben bunları kontrol edeceğim. Yani uygun değil vesaire. Kiriş aralığına göre kiriş yüksekliğini kontrol edeceğim. Atıyorum 120 santim kiriş verilmiş. Yani bu açıklığa göre bu yükseklik yeterli mi? Birinci derste bir takım tablolar göstermiştim. Köprü boyuna açıklığına göre kiriş yüksekliği yeterli mi vesaire, bu gibi şeyler değerlendirilecek. Peki en kesitte neler görüyoruz? En kesitte bakın kirişler arasındaki mesafeler verilmiş. Tam olarak oturtulamadığı için başta ve sonda bir kirişlik daha mesafe kalmıyor tabii. Bir kiriş daha ekleyemediğimiz için kalan konsol boyları oluşabiliyor. Buraya değer yazılmış. Yani artık seçilen kirişin toplam uzunluğu neyse köprü genişliği 12,5 metreymiş. 12,5 metrede şu kirişlerin mesafesinden arta kalan uzunluk çıkarıldığında bura ne kalıyorsa buralara konsol uzunluğu olarak paylaştırılmış. Ne var başka? Şurada bir tretuarımız var. Tretuarın altında bakın burada tesisatlar var. 150'lik servis boruları olarak geçiyor. Peki bunların içinden elektrik kablosu, aydınlatma kablosu vesaire gibi tesisatlar da geçebilir. Şurada bir Su gideri var. Şu su giderinin borusu aşağı doğru uzatılıyor. Buna garguy deniyor. Bu boru kirişin alt kotundan daha aşağı uzatılıyor ki köprünün kirişinin altına su sıçrayıp, su temas edip betona dönme çözülme zarar vermesin diye. Yani belli bir miktar aşağı doğru uzatılıyor. Bu ızgaralar su giderlerinden aşağı doğru bir boru uzatılıyor. Şurada arası asfalt yol kaplamamız. Bak tretuar. Şurada da ayrı bir tretuar. Şu arası kaç metre? 9,5 metre yol. Yani köprü genişliği 12,5 metre. Yol genişliği 9,5 metre. Ne yapılmış? Yerinde dökme döşeme yapılmış kirişlerin üzerine 25 santim. Şurada boyutu verilmiş. Üzerinde ne var? Asfalt ve tecrit. Yani yalıtım ve tecrit. Yalıtım, tecrit ve asfalt var. Betonarme döşemenin üzerinde. Ve sola doğru bir eğim verilmiş. Peki şunlar ne? Otomotiv korkuluklar. Yani arabalar için yapılan korkuluk. Bir de yaya korkuluğu var. Çelik yaya korkuluğu. Toplam 2 metrelik bir kaldırım yapılmış sol tarafa ama yayanın yürüyebileceği alan 122,5 santim. Çünkü 45 santim otokorkuluğuna denk geliyor. 25 santim de yaya korkuluğuna denk geliyor. Arada bir 122,5 santim yer kalmış. Yayaların yürümesi için. Sağ taraftaki kaldırımda bir yaya yürüme için yer var mı? Yok. Otokorkulukla yaya kaldırımı zaten burayı yayalar için konulan korkulukla otokorkuluğu burayı zaten doldurmuş arkadaşlar. Başka ne görüyoruz bu çelik köprü enkesitinde? Bakın şurada bir de prekast cephe elemanları var. Yani köprünün yandan görünümünü düzgün göstermek için, imalat detaylarını kapatmak için buralara prekast beton elemanlar yerleştiriliyor. Köprülerde görmüşsünüzdür bu elemanları. Yani şu enkesit üzerinde ne görüyorsak bilgilerini vermeye çalıştım. Prefabrik kirişlerimiz, köprü plağımız, üzerinde yalıtım ve asfaltımız, korkuluklar, tesisatlar için bırakılan kaldırımların altındaki borular, korkuluklar vesaire, bunlar hakkında konuşmuş olduk. Yol genişliğimiz 9,5 metre, köprü genişliğimiz 12,5 metre. Şimdi burada hem gidiş hem dönüş var. Hocam bunun ikisini de mi yapacağız? Hayır, gerek yok. Bunlardan sadece birini ele alıp bizim hesap etmemiz yeterli. Yani üç boyutlu nümerik modellemede de programla birlikte çözerken de sadece bunlardan birini ele almam yeterli.
Evet, bir de ne lazım? En kesitle birlikte boy kesit lazım. Boy kesit bize ne gibi bilgi veriyor? Köprünün açıklık sayısını görüyorum. Bakın, bir açıklık, iki açıklık. Orta ayak, kenar ayak, kenar ayak. Bakın kenar ayağın şu istinat yapısı siyahla gördüğünüz. Hemen arkasında kırmızı çizgiyle çerçevelenen kanat duvarı rigid, elastik davranacak, depremde hasar görmesi istenmeyen bir yapı. Orta ayaklar burada kaç kolon olduğu gözükmüyor. Bunu nereden görebiliriz? En kesitten görebiliriz. Biraz önce dikkat etmedim. Burada var mıydı? Yok. Buna da ait bilgi vermem gerekecek sonradan. Şeyde görebiliriz ama planda görebiliriz. Kaç kolon olduğunu göremiyorum ama basit mesnetli prefabrik kirişler. Şu mavi gözükenler korkuluk, yaya korkuluğu. Açıklık kaç metreymiş? 30 metre. Evet arkadaşlar, yapacağımız köprünün boyuna doğrultudaki açıklığı 30 metre. Altından Kayseri-Sivas yolu geçiyor. Şu kırmızı çizgi yol. Yani köprünün orta ayağı alttaki yolun refüjünde. Köprünün orta ayağı alttaki yolun refüjünde. Köprünün yüksekliği verilmiş. Burada o ayak yüksekliği var. Bunlar da bize lazım olacak. Temeller altında kazıklar var. Kazıklı bir tasarım yapılmış. Zeminle ilgili burada farklı tabakalar olduğu gözüküyor. Sol ayakla sağ ayak arasında bayağı bir zemin özellikleri değişiyor gibi gözüküyor. Evet, genel olarak köprü boy kesiti bu şekilde. Buradan daha gösterebileceğim ya da göstermem gereken bir detay olursa geri döneriz arkadaşlar. Gelelim plana. Bakın planda da yine iki açıklık gözüküyor. Şu sağ köprü, şu sol köprü. İki tane köprü var. Şu arası boş. Köprünün kenar ayağının olduğu kısım. Şurası kenar ayak. Şurası orta ayak. Burası da kenar ayak. Şu yuvarlak yuvarlak gözükenler nedir? Kazık. Kazıklar. Mavi çizgiyle çizilen temel sınırı, yani alttaki temel. Şu kırmızı çizgiyle çizilen kenar ayak.
Tam şu kısım, bakın şurası kenar ayağın mesnetleri için ayrılmış koltuk bölümü. Hani bugün derste gösterdim. Kenar ayağın önünde mesnetler için koltuk bölgesini basit mesnetli birleşimlerde. Şunlar da bakın elastomer mesnetler, kesme dişleri vesaire burada görünebiliyor. Yani boydan boya bir köprü eni boyu eni uzunluğunca bir kenar ayak burada birleşik bir şekilde yapılmış. Gerçi şu arada bir ayrım var. Kenar ayaklar birbirinden ayrı, temeller birleşik olabilir. Kazıklar buna göre çakılmış. Orta kısma baktığım zaman bakın kaç tane kolon görüyorum? İki tane. Bir şurada kolon var, bir şurada kolon var. Şu orta ayağın temeli. Şunlar da orta ayağın temelinin altındaki kazıklar. İki tane şurada kolon görüyorum. Demek ki orta ayağın tek kolonlu değil, iki kolonlu bir orta ayakmış. Evet, köprüyle ilgili bakın bu en kesit, boy kesit ve plan bana yeterli derecede bilgi veriyor. Köprünün imalatı için bana bilgi sunuyor. Şöyle tabii en kesit, boy kesit planın haricinde bir de köprünün proje bilgileri şöyle olsa iyi olur. Yani bunlar aslında biraz önce anlattıklarımdan çok farklı değil. Atıyorum açıklık adedi 2. Gördük zaten boy kesitten iki açıklıklı olduğunu. Ama bakın şunu proje bilgisi olarak verilmiş. Verevlik açısı diyor. 9,15 derece. Bunu neye göre veriyor verevliği? Alttan şöyle bir yol gidiyor. Benim köprümün kenar ayağı, orta ayağı ve diğer kenar ayağı. Alttaki yola dik değil. Köprü tabii böyle dik ama geçişi nasıl oluyor? Böyle bir verevlik açısı. Yani verevlik açısı dediği şuradaki açı. Alt yolla üst köprünün arasındaki açı 9,15 derece. Evet. Açıklık 30 metre. İki tane açıklık olduğu için 2 çarpı 30. Tabliyenin genişliği enkesitten baktık. 12,5 metreydi. Bordürler arası mesafe yani yol kaplaması ne kadardı? 9,5 metre. Bordür genişliği bir tarafta 2, bir tarafta 1'di. Toplam burada bordür genişliği verilmiş. 2 metre olan tarafta yaya yolu içinde alan vardı. 1 metre olan tarafta yaya yolu için alan yoktu. Prefabrik kiriş yüksekliği 1,2 metre verilmiş. Uygun mu değil mi? Bunun kontrolünü yapacağız. Prefabrik kiriş adedi 18 adet verilmiş. Tabii bu 18 adet Şimdi 9'u bir tarafta, 9'u diğer tarafta. Aslında 18 köprünün tamamı için biz hesaplamalarımızda bir tek tabliyeyi ele alacağımız için 9 olarak değerlendireceğiz. Asfalt kaplama yüksekliği 6 santim. Prefabrik kirişler üzerindeki betonarme plak döşeme 25 santim. Hareketli yük tipi olarak da H30S24 kamyonları baz alınacakmış. Arkadaşlar bu kamyon yüklerine vesaire ta 8. hafta geçeceğiz. Yani onların notlarını da şu anda düzenliyorum. Hafta sonu bayağı bir çalıştım. 8. haftanın notunda bunları anlatacağım ama köprü projelendirmeye biz bu haftadan itibaren başlıyoruz. Yüklemelerle ilgili bir takım bilgileri önden vermiş olacağız. Evet, kiriş bilgisine geçtiğimizde kirişin genişliği 1.30'du. Bakın. Tabii bu 1.30 tam şu şeyin genişliği değil, başlığın genişliği değil. Arada çok az da olsa iki kirişin arasında boşluk kalabilir. Boşlukla beraber yani bu 130'u nereden ölçüyor? Şu kirişin sonundan tam bir sonraki kirişin sonuna. Şuradaki boşluğu dikkate almış oluyor. Bu ara 130 santim olarak ölçülmüş. <coughs> Şimdi köprünün genişliği eğer 12,5 metre ise bir kirişin genişliği de 130 santimse 12,5 metreyi 1,30 metreye böldüğümde 9,61 adet kiriş sığıyormuş bu genişlikteki tabliyeye. Ben buraya 10 tane kiriş koyamam. Haliyle kaç tane kiriş koyacağım? 9 tane. 9 tane kiriş koyunca da köprünün genişliği 12,5 olduğu için kenarlarda şu değer diye yazan kısımlara ne yazmam lazım? 12,5'tan 9 kirişin genişliğini çıkardığım zaman 1,05 metrelik bir genişlik kalıyor. Bunu da 2'ye bölecek olursam 1,05 metreyi ona göre sağ ve sol da kalan konsol kısımların boyunu hesaplamış olurum. Evet, bir de kiriş yüksekliğine gelelim. Şimdi açıklığa göre kiriş yüksekliği hesabında kullandığımız bir tablo var. Bu tablodan yararlanabiliriz. Şimdi kiriş aralığı 1, 1,5, 2, 2,5, 3 olarak verilmiş. Bu kiriş sayısı 1, 1,5, 2, 2,5, 3 olarak verilmiş.
Açıklığın yüksekliği oranı 1 metre kiriş aralığı için 27, 1,5 metre kiriş aralığı için 25 vesaire, bu şekilde açıklığın yüksekliği oranları da bize verilmiş. Bizim şimdi kirişimizin aralığı ne? 1,30. Şimdi 1,30 kiriş için benim neyi belirlemem lazım? Yaklaşık açıklık bölü yükseklik oranını belirlemem lazım. 27 ile 25 arasında bir değer olacak. Nasıl belirleyeceğim? Birden 1,5 enterpolasyonla belirleyeceğim. Birden 1,5'a ne kadar artmış? 0,5 artmış. Peki açıklık bölü yükseklik oranı birden 1,5'a ne azalmış? 2 azalmış. Ben 1,30 için arıyorum. Birden 1,3'e 0,3 artarsa 27'den 25'e ne kadar azalır? Bu işlemi yaptığım zaman azalma oranını bulup 27'den bu azalma oranını çıkarırsam 25,8'miş. 1,30 metre kiriş için, kiriş aralığı için yaklaşık açıklık bölü yükseklik oranı 25,8'miş. Bunu buldum. Şimdi ben ne yapacağım? Yaklaşık açıklığım ne benim? Yani yaklaşık açıklık bölü yükseklik oranını bulmak için açıklığım ne? 30 metre. Peki yükseklik ne? Bilmiyorum. Kirişin yüksekliğini bilmiyorum. Ne olmalıymış benim? 25,8 olmalıymış. Buradan h'ı çekecek olursam 30 bölü 25,8. Bu da 1,16 olarak belirlenmiş. Yani benim kirişimin yüksekliği bu aralıktaki kiriş ve bu açıklıktaki köprü için yaklaşık 1,16 metre olması lazım. Yani 116 santim olması lazım. Ben kiriş olarak neyi seçiyorum? 120 santim yüksekliğinde, daha büyük yani. Küçüğünü seçemem ama daha büyüğünü seçebilirim. 120 santim yüksekliğinde bir kiriş seçiyorum. Bununla ilgili geleceğiz ama ben seçilen ön gerilmeli prefabrik kirişin özelliklerine baktım. Bunlar arkadaşlar statik hesabı yapan tasarımcı tarafından kirişin boyutları belirlenmez. Daha çok AŞOTO, yani birinci derste anlattım. Daha çok AŞOTO'da bulunan, standart ve yönetmeliklerde bulunan kirişler kullanılır. Yani standart kirişler kullanılır. Ben de bu projede kullanılan standart kiriş hangisiymiş diye araştırdım. Ebatlarına baktım. Alt başlık, üst başlık genişliği, yüksekliği vesaire gibi özelliklerini inceleyince bunun AŞOTO standardında olan PCEF 47 kirişi olduğunu tespit ettim.
Yani burada seçilen kiriş AŞOTO şartnamesinde bulunan bir kiriş. Bu şartnameyi de Erciyes depoya attım arkadaşlar. Siz de kendi projelerinizde bu şartnamedeki bütün kiriş tiplerinin içeren bir PDF attım. İnç olarak veriyor şuradaki hesaplamaları. İnç ve pound olarak veriyor. Birim dönüşümlerini anlatabilirim. Dönüşüm yaparak kirişinizin, projenizdeki kirişin hangi kiriş olduğunu tespit edebilirsiniz. Net olarak şu ölçülerini oradan alabilirsiniz. Bizim projemizdeki kiriş, Bünyan Köprüsü'ndeki kiriş PCEF 47 kirişi kullanılmış arkadaşlar. Evet, malzeme özelliklerini anlattıktan sonra yüklemeye geçer miyim bilmiyorum. Yüklemeye geçmeyi düşünmüyorum. Çünkü projelerinizi bu hafta ancak netleştirebileceğiz. Çok da ileri gitmek istemiyorum. Malzeme özelliklerinden ama şöyle bir bahsedeyim. Beton için elastisite modülü arkadaşlar AŞOTO'da verilen şu formülle hesaplanıyor. Şimdi beton tabliye planı, betonarme plak döşemeyi kirişlerin üzerine dökülecek, yolda kullanılacak döşemenin beton sınıfı C30 seçilmiş projede. Bunun karakteristik silindirik basınç dayanımı 28 günlük 30 megapascal olmalı. Elastisite modülünde dediğim gibi AŞOTO'da verilen şu formül kullanılarak hesaplayacak olursak 29.440 megapascal'lık bir elastisite modülüne sahip imiş. Bu formülü hatta ben geçen hafta veya ondan önceki haftaki konu anlatımında malzeme özelliklerini, çelik ve beton malzeme özelliklerini anlatırken bunun formülünü verdim arkadaşlar. Önceki ders notlarınızın sunumlarında bu formül var. Şimdi betonarme öngerilmeli prefabrik kirişi iki aşamada değerlendireceğiz. Çünkü yükleme aslında dört kısımda yapılıyor. Birincisi öngerilmenin transferi anında. İkincisi üzerindeki kaplama, yani betonarme plak döşemenin üzerine eklenmesi sonrası ikinci bir yükleme durumu oluşuyor. Üçüncü yükleme durumu servis yüklerinden önce işte bu korkulukta asfalt kaplamaydı, ölü ağırlıkların montajıyla oluşuyor. Dördüncü yükleme durumu da Hareketli yükler ve tamamen köprünün hizmete alınmasıyla o üzerinde oluşabilecek tüm yükleri kapsayan, hareketli yüklerle birlikte tüm yükleri kapsayan yükler etkisi altındaki yükleme olmuş oluyor. Şimdi dört çeşit yükleme yapacağız köprülere ve bu yüklemeler etkisi altındaki kesit tesirlerini değerlendireceğiz. Bu yüzden prefabrik ön gerilmeli kiriş betonu için son dayanım C45 olmalı. Yani bu servis yükleri dördüncü durumdaki yükleme için tasarlanan beton sınıfı. Beton karakteristik basınç dayanımı 45 megapascal, elastisite modülü formülü aynı. Biraz önce AASHTO'dan yararlanarak kullandığımız formül dediğim formül. Bunun içinde prefabrik ön gerilmeli kirişlerin dayanımı 36.000, elastisite modülü 36.056 megapascal oluyor. Neden C45? Yani geçen dönem ön gerilmeli beton dersinde anlattık. Ön gerilme verilebilmesi için betonarme elemanlarının dayanımının en az 35 megapascal. Bu ön çekme yöntemi için 35 megapascal. Eğer art çekme yöntemiyle yapıyorsak 40-45 megapascal olması gerekiyor. Yani 35 megapascal'dan daha düşük bir beton sınıfı prefabrik ön gerilmeli kirişler için seçilemiyor arkadaşlar. Uygulama anında, bakın biraz önce 4 tane yükleme olacak diye bahsettim. Biraz önceki dördüncü maddeydi. Uygulama anında dediği ilk an. Yani halatlar gerdirilmiş ve betona kesilerek transfer edilmiş halatlardaki basınç yükü. Bu durumda tamam beton sınıfı C45 ama daha beton dayanımını tam almamış oluyor. Yani %70 ila 75 civarında basınç dayanımı kazandığı anda betonun dayanımı, C45 betonun dayanımı 33,75 megapascal olduğunu varsayarsak buna göre bir elastisite modülü hesabı yapıyoruz. Ve bu elastisite modülü hesabını yaptığımızda transfer anında prefabrik ön gerilmeli kiriş betonu için elastisite modülünü 31.225 megapascal kullanacağız. Şu birinci yükleme durumunda. Her bir yükleme durumu için kesit tesirleri hesaplayacağız. Çekme, basınç olayı değişiyor. Çünkü ön gerilmede birinci yükleme durumunda kiriş ters sehim yapıyor.
Neden? Öngerilme verdim. Üstte çekme oluşuyor. İkinci durumda, üçüncü durumda bu şartlar değişiyor hep arkadaşlar. Hatta dördüncü duruma geldiğimde altta çatlak oluşmayacak şekilde ters sehime dönüyor. Yani bu kiriş üst sehimden alt sehime doğru kademe kademe geçiyor ve her kademede, her aşamada, her adımda ben kirişin ve oluşan çekme gerilmelerini ve basınç gerilmelerinin sınırlarını uygun aralıkta kalıp kalmadığını kontrol etmek zorundayım. Bu kontrolü yapabilmem için de elastisite modüllerine vesaire ihtiyacım olacak. Evet, betonarme çeliği kullanıyoruz. Öngerilme ile birlikte sınırlı öngerilme verilen durumlarda tam öngerilme durumunda betonarme çeliği kullanılmaz. Ama sınırlı öngerilme durumunda betonarme çeliği de kullanılır öngerilme donatısıyla birlikte. Burada tercih edeceğimiz çelik sınıfı normal inşaatlarda kullanılan S420 çeliği. Basınç ve çekme dayanımı için akma gerilmesi 420 megapascal, çekme emniyet gerilmesi 178 megapascal, elastisite modülü 200.000 megapascal olarak verilmiş arkadaşlar betonarme çeliğimiz. Bir de öngerilme çeliğimiz var tabii. Bu 270K ASTM 416 düşük gevşemeli. Ne demek düşük gevşemeli? Yani bu çelik arkadaşlar çelikte oluşacak öngerilme kayıpları normal gevşemeli çeliğe göre daha az. Yani daha az gevşediği için çelikteki relaksasyon, gevşeme kaybı daha az olacak. Gerilme kayıpları daha az olacak anlamına geliyor. Bakın kopma dayanımı 1862 megapascal. Yani akma sahanlığı olmaz öngerilme çeliğinde. Kopma dayanımı 1862 megapascal. Bizler ön gerilme verirken tabii kopma dayanımına kadar yükleme yapmayız. Peki ne kadar yükleme yapabiliriz? %75'i kadar, kopma dayanımının %75'i kadar kabloya öngerme verilebilir. Kablonun tam olarak kapasitesi kopmaya kadar yüklenmez. %75'i kadar yüklediğimizde bunda oluşacak öngerme kuvvetini nasıl hesaplarız? Mesela gerilme nedir? Kuvvet bölü alandır. %75 gerilmesini hesapladığım zaman 0,75 çarpı 1862 Bölü kuvvet bölü kablo alanı dediğim zaman ki kablo kesit alanı bu 270K düşük gevşemeli kablonun kesit alanı 140 milimetre kare. Megapascal neye eşit? Newton bölü milimetre kare. Bakın milimetre karesi burada. Newton bölü milimetre karesi burada. Çarptığım zaman ben kablo alanıyla gerilmeyi neyi bulurum? Ön gerilme kuvvetini bulurum Newton cinsinden. Yani 195.750 Newton civarında çıkması lazım. Bunu da kilonewton'a çevirirsek müsaade edilen, neden müsaade edilen diyor? Çünkü %75 oranında azalttık kopma gerilmesini. Dolayısıyla müsaade edilen ön gerilme kuvveti bu şekilde arkadaşlar. 1862 ile 0,75'i çarparsam 1396,5 megapaskallık bir gerilmeye müsaade ediliyor. Gerilme sırasında kabloyu bu kadar gerilme verebiliyoruz. Bunu da 140 ile çarptığımız zaman 19.500 195.510 çıkıyor hesap makinesiyle. Buraya bu şekilde verilmiş. Aslında küsuratları değerlendirdim. Neden böyle bir küsuratlı farklılık var bilemiyorum. Neyse, elastisite modülü, bakın normalde çeliğin elastisite modülü 200 bindi. Bu 193 bin. Yani ön gerilme çeliğinin elastisite modülü, çeliğin elastisite modülü değişmez deriz ama birazcık daha düşük betonarme çeliğine göre. Evet, kablolar neyden oluşuyor? Tellerden. Teller bir araya gelip demetleri oluşturuyor. Böyle demetler bir araya gelip işte tendonları, tendonlar bir araya gelip kabloları vesaire ön gerilmede kullanılan birçok çeşit ön gerilme donatısı var. Geçen hafta bunlardan bahsetmiştik.